Irak renklendirilmiş. Amına koyayım, silah geldi elime. Lan düştü başıma. <laughs> Bye bye nigga.
Ya ne? Ya oğlum bak. Oh.
Amık Kürt eyvallah artık. Ananı.
Lan. <laughs>
Rainbow'da Tayvan asıllı bir Almanla tanıştım. Gurbetçi.
Gurbet elde o da dinliyor mu acaba? Bir başıma ne?
<laughs> Dinliyormuş kanka.
Lan? Ha?
Kürt öldü, Kürt öldü. Tekrar ediyorum, Kürt öldü. Öldüm öldüm, sıkma artık. <laughs> Yemedi abi.
<laughs> Yemedi diyor.
Amca.
Aha Milkan.
Ah. Kaç. <laughs>
<laughs>
Aa yeter olsun da yıkanma katına. Ay.
Ya arada bak top gibi sektirdiler beni. PKK teröristi.
Esad'ın yan komşusu amına koyayım.
<laughs> Gram saygı sevgi.
Aa kafama geldi.
Gram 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 gram.
Kafam patladı. Anne kafam yanıyor. Anne kafam yanıyor.
<laughs> Anne kafam yanıyor.
Siktir git Kürt. Aa Kürt'ü de yaktım. Kürt'ü de yaktım.
Selam ver kameraya. Poz var. Aman.
Lan siktir ya. <laughs> Bak elma. <laughs> My biggest beefsteak.
Biftek? Biftek.
Beefsteak. Beefsteak. Beefsteak.
Ya hepimiz öleceğiz. Hep sizin yüzünüzden.
Zaten hepimiz öleceğiz. O ne demek ya?
No, no.
The biggest beefsteak.
Ya.
Bilmiyorum o zıplayışı.
Hayır ya.
Oğlum ben bunu yayınlayacağım bu arada. Hatunu aldım, boğdum onu.
Ne diyor?
<laughs> Bu adam ne? Ha, karını bulalım oğlum. <laughs> Neydi lan Reçko'nun şeyi? <laughs> Freestyle.
<laughs> Karını, karını boğdum oğlum.
<laughs> Yani
Hayatımda gördüğüm en güzel freestyle amına. Karını boğdum.
Yeter, hayır, <laughs> yeter, yeter. Öldüm.
Şehirlere bomba.
yardı Furkan'ım.
Osman, Osman, ay, Osman, Osman.
Ne yapabilir ki orada bekle.
<laughs>